Yeşil Sol Parti'nin adayı Cengiz Çandar. Cengiz Çandar 15 Temmuz hain darbe girişimine kontrollü imasında bulundu. 15 Temmuz Derneği Çandar hakkında suç duyurusunda bulundu. Kısacık bir görelim bunu hemen. Yeşil Sol Parti'den Diyarbakır'da milletvekili adayı olan Cengiz Çandar'dan skandal bir açıklama geldi. Çandar gerçekleştirdiği söyleşide 15 Temmuz darbe girişiminin kontrollü olduğunu dile getirdi. 15 Temmuz Derneği de Çandar'ın kontrollü darbe söylemini destekleyen açıklamasına tepki gösterdi. Bu direnişe inanmak istemeyenlerin her fırsatta 15 Temmuz'la ilgili kontrollü darbe yalanının arkasına sığındığını ifade etti. Çandar'ın 252 şehidimizi ve 2700'den fazla gazimizi hiçe sayarak FETÖ'yü aklama girişiminde bulunduğu belirtildi. Yeşil Sol Parti'nin milletvekili adayı Çandar hakkında suç duyurusunda bulunulduğu bildirildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.